Evet.
Altaycığım merhabalar. İnşallah inşallah güzel bir gün geçiriyorsundur.
Merhaba. Evet, müşterilerimiz öyle. Şimdi Rabia'cığım sorunu alayım hemen.
Ee, Ben e, son zamanlarda merak ettiğimiz e, bir soru var arkadaşlar. Bunu Altay Bey'e sormak istiyorum.
Evet. Aha.
E, Türkiye'deki yabancılara neden son zamanlarda göç idaresinden red veriliyor?
Ha. Yani yabancı uyruklulara neden oturum izni verilmiyor diyorlar.
Aynen.
Aslında benim çok eski YouTube'daki videolarıma bakacak olursanız orada ben sürekli bu konunun açıklamasını yaptım. Arkadaşlar her zaman amacına uygun oturum izni veriliyor. Yani bunu e, altı bin dört yüz elli sekiz nolu Yabancılara Koruma Yasası'nı yeni uygulamaya soktular. Yani burada dediler ki amacınız ne?
Hı hı.
Kalış amacınız. Tamam, bir amaç belirtmeniz gerekiyor. Yani Avrupa'da vize alıyorsunuz. Aynı standartlar Türkiye'de de oturum izni için geçerli değerli dostlarım. Örnek veriyorum, bir anneniz var, bakıcı alacaksınız örneğin. Oturum iznine başvururken sebebini belirterek, buna bazı evraklar ek olarak koyarak amacını belirterek alabilir. Veya işte bak çalışma amaçlı alıyor oturum izni.
Belirtiyoruz diyelim. Hı hı.
Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Veya gezi programı olacak. Veya niçin, nedeni ve sebebi kanıtlı belgelerle olduğu sürece oturum izni alıyorsunuz.
Kolaylıkla bu şekilde alabiliyoruz.
Evet, bir de şöyle bir söylenti vardı biliyorsun, işte Türkiye İslam Birliği ile alakalı bir şey var.
Hı hı.
Evet, o konuyla da ilgili tabii ki eğer İslam Birliği'ne girilecek olursa, yani Tayyip Erdoğan dediği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın, o zaman da ne olacak? Serbest dolaşım hakkı olacak. Yani Avrupa Birliği'nde dolaşır gibi.
Hı.
Onun için değerli dostlarım, işinizi yaparken lütfen amacınızı doğru dürüst belirtin.
Anladım.
Ondan sonra oturum izni alırsınız değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.